Çaldı bugün sizlerle beraber. Aman geri alıyoruz yine geri. Oyun zil çaldı. Beni Emir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Oo. Mega kutu. Mega kutu. Aslında bu koltuğun kostümü güzelmiş. Güzelmiş. Elmasım olsaydı alırdım. Dur kademelere bakayım. Nerede elmas var? Zaten benim El Primo ile görevim var değil mi? Dur bir bakayım. Bakalım. El Primo ile görev var. Bir de bununla neye girin? Hesaplaşma. Ben en çok hesaplaşmada koltuğu beğeniyorum ama olsun şimdi. Üstte de bir yandan dakikaya bakmaya çalışıyorum. Kaç dakika oldu diye. O Jesse! Senin yemeklerine daldım Jesse. <laughs> Nasıl o cümle ya? Kafamdan uydurdum da. Sen kim? Ölüyordum. Ölüyordum. Değil mi? Dur şunları da alalım. Cidi. C. Öyle mi yazıyor yanında gördüm de. Ben senden daha çok topladım. Dalmak istemezsin herhalde. İstersen bu olur. Gel. Aynı anda ulti attık adamla. 2 dakika olmuş şu an. Üstten bakıyorum. Hesaplaşma. Şöyle gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Nerede? Ha gördüm. Bak Shelly. Shelly'lere çok dikkatli olacaksınız. Çok vuruyorlar. Bu kadar can vuruyorlar. Ölürüm. Ultisi gelirse bu kadar çıkmış ya. Sen bir tam ultiye tıklarken ben öldürdüm. Tekrar oyna dedim. Koltuğu alsam daha iyi olurdu herhalde de. Koltukla görevim yok ama. O yüzden bilerek koltuğu almadım. Nerede 3 dakika oldu?
O zaman hızlı geçiyor. O kim? Crow mu? Crow, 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 Crow. 3-7. Kaçma. Ölüyorum. Öleceğim. Saklanayım dur.
The show must go on.
Öldüm. 3-7. 3 defa 7 koymuş. Neyse. 16 değil. 10 kez kaybet. Aa, onu yapacağım yok. Bir de kaybedeceğim. Kupam bitecek. Ama Jesse ile bak. Ben şunu açalım. Şey modu var mı bugün? Yokmuş. Soygun modu var mı diye baktım da yokmuş. Tek hesaplaşma. Bunda görevim var. Jesse ile tek hesaplaşmaya gireceğim bakalım. Ne ara 4 dakika oldu? Anlamadım.
Where will I put my friend?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Kutulara bakın. Burası tam El Primo. Geliyor birisi. Burası iyice benim toplamama gerek kalmıyor. Arıyor. <laughs> Nasıl oluyor? Biz kazanayım kaçayım. Burada. Bak. Hey ha. Çocuğum. Ha. Bir vursam ölür. Aa. Nasıl? Öldüm. Neyse tekrar girelim. Olsun. Jetonu ben topladım ya. Çok kötü oldu. Keşke El Primo'yu seç. Böyle değişik. Ay yine aynı ay.
Time to get constructive.
Küçük edelim lan El Primo'yu. Burada. Yine ben gidiyorum. Ve ay öldüm bile. Bu niye oldu?
El Primo'yu alayım da şunu.
Where will I put my friend?
Rosa'yı mı alsam El Primo'yu mu?
Hello, hello.
Rosa'yı alayım. Rosa. Ben tekrar buraya bir grup kurdum. Emir Kaya. Ancak buraya şey yaptım böyle. Sanırım şu şey. 24 milyon bin milyon kişi giremeyecek. Hayır, ya da o kadar kupa girecek de dışarıda kar yağıyor. Çok güzel. Rosa'yı almam iyi oldu.
Hello.
Şunu aldım, şunu aldım, hepsini toplayayım şöyle. Şunu alayım da. Hoppala hoppala. Aldım hepsini. Gidelim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm El Primo.
We the man darling.
Selamünaleyküm Jackie. Hadi gelsene Jackie. Korkak değilsin herhalde. Hadi gelin.
You grow, girl. You're having a laugh.
Allah ölüyor. Ölüyorum.
Botany for the win.
Karsini oradan vurabilir. Keşke El Primo olsaydı. Yanlışlıkla ışınlanıyor. Hiç kimse gelmeyecek mi? Öldür vardı.
I rose to the occasion.
Bekleyelim bakalım benim bana saldırma. Ölecekler zaten. Sistem dolayı. Aha salak.
Hadi bakalım. Şimdi zaman. Tek tek. Hadi gel. Bak. Hadi gel çık. Öleceksin yoksa. Biliyor musun? Hadi gel çık. Çık. Al.
Weed 'em and rape.
Ya 9 dakika yaptı bu dakikayı da.
Go, girl.
6 kişi öldürmüşüm.
Hello, hello, hello.
Dur tekrar oyna diyeyim ya. 6 kişi öldürmüşler. Bu görevleri bitirelim. Video da biter.
Rosa is my name, botany's my game.
Yine ben uçuyorum şöyle. İlk önce ben uçtum. Ben gideceğim. Hop ben gideyim. Hop. Hep ben alıyorum bunları ya. Hiç kimse alamıyor. Şöyle gideyim de. Selamun aleyküm.
Weed 'em and rape.
O şimdi asla savaş. Aa! Dur. Neden inşallah. Selamun aleyküm.
You go, girl.
Hadi gel. Yarım can ya. Hadi vur. Bekliyorum vurmasını.
Botany for the win.
Şöyle bak. Aha direkt kaçtı.
Botany for the win.
Tek savaş direkt. Şöyle. Ha.
Leave me alone.
Şöyle oluyor.
Bloomin' heck.
Gidemedim. Ya gelsene artık öleceksin. Al, öldüreyim de rahatla bir.
Make like a tree and leaf. The occasion.
İki tane görev tamamladım.
Time to take care of the weeds.
Geriye 3 maç kazanmadım. Değil mi?
Okuyamıyorum ki. Loy. 1. Şuna.
Fix this situation.
Neyse. Şöyle bir 3 maç kazanalım, videoda biter.
Rosa is my name, botany's my game.
Şöyle kazanacağım zaten. Evet, şöyle gideyim. Gelsin herkes. Shelly'yi bir öldürelim. Aa, ölüyorum. Ay, öldüm ya. Neyse. Dur. Herkes öldürüyor. Çıktı. Bu videonun da sonuna geldik.
Rosa is my name, botany's my game.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Vallahi cidden like atın ve abone olun. Hiç abone olmuyorsunuz.
Let's do this.
2 kişi oldu. Ben oyuna gidemedim ki, neyse. Ben demişim.
Time for
2 kişi oldu. Daha da kişi olmuyor. Yani üzülüyorum. Bilin. Böyle yaparsanız hiç hiç video çekmem. Ha. Bir ay video koymadım ya. O abone olmadığınızdan da. Şimdi 2 kişi abone oldu. Onun için koyuyorum. Ama daha da abone olmazsanız 3 ay, 4 ay, 5 ay olur. Onu söyleyeyim. Yani onu söylerim. Robot ölür ki böyle. Nasıl öldüreceğim ben robot?
Bullet storm!
Robot ölüyor. Hop. Bra.
Bullet storm!
Koltuklar ne çabuk ölüyormuş robot. Şöyle yapıyorum, ölüyor.
Bullet storm!
Hoppala. Bitti. Robot bitti. Robot hadi son vuruşta yapıyorum. Öldü. Baba bir daha doğdu. Neyse. Bu videonun sonuna geldik dediğim gibi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bullet storm!